...küçük hücreli olmayan akciğer karsinomu tanısı alan birine genellikle hastalığın hangi evrede olduğu da söylenir. Bugün evre 3 a küçük hücreli olmayan akciğer kanserinin tedavisi hakkında konuşmak istiyoruz. Doğal olarak ilk sorum şu, evre 3 a tam olarak ne anlama geliyor? Da muss ich ein bisschen ausholen. Stadieneinteilungen ist auch das ist hocherklärungsbedürftig. Bunu biraz açmam gerekir çünkü evreleme gerçekten ayrıntılı açıklama gerektiren bir konudur. Prensip olarak tümörler için dünya genelinde kabul edilmiş ve düzenli olarak güncellenen bir sınıflandırma sistemi vardır. Evreler Roma rakamlarıyla 1, 2, 3 ve 4 şeklinde ifade edilir. <laughs> Bu sistem, tanı anında hastalığın vücutta ne kadar yayılmış olduğunu anlamamıza ve kabaca hastalığın gidişatını öngörmemize yardımcı olur. Ayrıca en uygun tedavi yöntemini belirlemede de önemli rol oynar. Şöyle akılda tutabilirsiniz. Evle 4, hastalığın vücudun tamamına yayıldığı anlamına gelir. Evre 1 kanserin, kanserin küçük olduğu ve sadece başladığı bölgede sınırlı kaldığı durumda. Birçok kanserde evde bir, yalnızca bu küçük tümörün cerrahi olarak çıkarılmasıyla tam iyileşmenin sağlanabileceği evredir Evre 2de ve özellikle akciğer kanserinde evre 3 artık tümör lokal ileri kabul edilir. Lokal ileri demek, örneğin tümör akciğerin bir lobunda yer alır, belirli bir boyutu aşmamıştır ama ek olarak lenf düğümlerine yayılmıştır. Bu lenf düğümleri göğüs boşluğunun ortasındaki medastene doğru yayılmış olabilir, ancak hala tümörle aynı taraftadır. <laughs> evre 3-A söz konusu olduğunda ise daha yakından bakmak gerekir. Bu evrede bazı tümörler lenf düğümlerine metastaz yapmamış olabilir, ancak öyle ilerlemiştir ki doğrudan komşu organlara, örneğin göğüs duvarına veya kalp zarına dayanmış ya da onlara doğru büyümüştür. Kısacası, evre 3 tümör boyutu ile lenf nodu yayılımının birleşimine göre alt sınıflara ayrılır. Ama hepsinin ortak orta noktası orta şudur. Uh -huh. Evre 3 haya gelmiş bir tümör artık yalnızca on, başladığı yerde sınırlı Allah, değildir, uh, çevre dokulara uh, da yayılmıştır. Uh, Cerrahi bu evrede hala önemli uh, bir tedavi uh -huh. yöntemi olsa da, ameliyat yeah, edelim, sorun uh -huh. biter diyemeyiz. Uh -huh. Eskiden başka tedavi seçeneği olmadığında bu yaklaşım sık kullanılırdı, ancak yalnızca cerrahi uygulamak çoğu hastada nükste sonuçlanır. Bu da bize, hastalığın aslında gözde görebildiğimizden daha ileri seviyede olduğunu gösterir. Bu nedenle evre 3 veya 3A küçük hücreli olmayan akciğer kanseri her zaman multimodal tedavi gerektirir. Yani tümöre karşı elimizdeki farklı <laughs> yöntemleri, cerrahi, radyoterapi <laughs> ve ilaç tedavisi <laughs> birlikte kullanmaya çalışırız. <laughs> Profesör Kopp, siz Robert Bosch Hastanesi'nde onkoloji ve hematoloji bölüm başkanısınız. <laughs> Bu film için yaptığınız katkıdan dolayı şimdiden çok teşekkür ederim. So Şimdi şöyle önemli bir soru var. Dinge Eğer bu kadar farklı tedavi seçeneği uygulanabiliyorsa hatta uygulanması muss, gerekiyorsa genellikle bunlar hangi sırayla algemein? yapılır? Bu önemli bir soru. Eğer genel hatlarıyla açıklamama izin verirseniz, birkaç farklı yaklaşım vardır. Eğer elimizde, biraz önce de söylediğim gibi, sadece cerrahiyle çıkarılmasının yeterli olmayacağını bildiğimiz bir tümör hastalığı varsa, genellikle iki yol izlenir. Ya önce ameliyat yapılır, ardından kemoterapi ve veya radyoterapi uygulanır. Buna adjuvan kemoterapi veya adjuvan radyoterapi denir. Adjuvan keli kelimesi kelime anlamıyla destekleyici ya da yardımcı demektir. Ancak ilaç tedavisini veya radyoterapiyi ya da her ikisini birden ameliyattan önce uygulamak için de birçok güçlü gerekçe vardır. Bu yaklaşıma neoadjuvan kemoterapi veya neoadjuvan kemoradyoterapi denir. Neo adjuvan Eski, ganz, yaklaşımın ganz, pek bir çok bir avantajı vardır. En önemlisi şu, tümörün yayılımını bir bir değerlendirebildiğimiz bir, bir aşamada bir ilaç tedavisine, başlayabiliyoruz. Ilaç tedavisine başlayabiliyoruz. Bu süreçte görüntüleme yöntemleriyle hem tedavinin evet. nasıl evet. tolere edildiğini evet. görebiliyoruz, evet. hem de tümörün evet. tedavi altında küçülüp evet. küçülü evet. küçülmediğini evet. değerlendirebiliyoruz. Evet. Yani tedavi sırasında şunu öğrenmiş evet. oluyoruz, yani şunu öğrenmiş yani oluyoruz. Ben, ben bu tümör kemoterapiye duyarlı mı? Yani eğer tümör zaten alınmışsa, o zaman bunu artık öğrenemem, değil bir onkolog olarak kendi bakış açımdan söylemem gerekirse, acıvan tedavi durumu kadar zorlayıcı bir durum yoktur. Karşınızda yeni ameliyat olmuş bir hasta vardı ve hastada doğal olarak şunu sorar: Cerrah bana her şeyin tamamen alındığını söyledi. Neden şimdi bana kemoterapi vermek istiyorsunuz? Ben de her zaman şöyle açıklarım. Hastalık, mikroskobik düzeyde, yani gözle görülemeyecek kadar küçük, bir şekilde yayılmış olabilir. Bu ihtimal yüksektir, ancak sizin durumunuzda böyle olup olmadığını kesin olarak bilmiyoruz. Dolayısıyla, aslında tamamen iyileşmiş olma ihtimaliniz de vardır. Ne yazık ki, karar vermemize yardımcı olacak, güvenilir ve kesin bir test henüz yok. Bildiğimiz tek şey, hastalığın evresinin bize müksetme olasılığının yüksek olduğunu söylemesi Bu nedenle adjuvan tedavi öneriyoruz. Yani, tedaviye başladığımda biliyorum ki bu hastaların bir kısmı aslında bu tedaviye hiç ihtiyaç duymayacak. Ama hangi hastalar olduğunu bilmiyorsunuz. Evet, bu tedaviyi tüm hastalara vermek zorundayız. Böylece, aslında nüks yaşayacak olan hastalarda, nüks etme olasılığını azaltmış oluyoruz. Ama bu olasılık hiçbir zaman %0'a düşmez. Yani, bu adjuvan tedaviden tam fayda göremeyen ikinci bir grup var. Tedaviye rağmen yine de nüks gelişen hastalar. En küçük grup ise bu adjuvan tedavi sayesinde ek olarak gerçekten iyileşen hastalar. İşte bu nedenle belki tüm onkologlar aynı şekilde düşünmeyebilir ama benim için bu yaklaşım çok da sevdiğim bir yöntem değil. Çünkü çok fazla açıklama gerektiriyor. İlk yan etkiler ortaya çıkar çıkmaz tartışmalar yeniden başlıyor. Buna gerçekten ihtiyacım var mı? Bende nasıl etki ediyor? Ve ben bu sorulara çoğu zaman net bir yanıt veremiyorum. Bu yüzden adjuvant tedavi uyguladığımızda, klinik çalışmalarda bile çok yüksek oranlarda tedavi bırakılmasıyla karşılaşıyoruz. Adjuvant tedavi inceleyen birçok çalışmada şunu görürsünüz. Ya tedavi baştan hiç başlamıyor, çünkü hastalar en başta reddediyor. Daha yeni ameliyat oldum, yeterince şey yaşadım, diyorlar. Ya da tedaviye başlanıyor ama erken bırakılıyor. Almanya'daki akciğer kanseri vakalarına baktığımızda, elimizdeki tümör kayıt verilerine göre, Hastaların yarısından azı oh. ameliyattan sonra adjuvan tedavi alıyor. Oysa bu tedavinin faydalı olduğunu biliyoruz. Peki bu durum sadece Almanya'da mı böyle? Hayır, bu durum aslında her yerde böyle ve bu gerçekten çok önemli bir nokta. Eğer bir tedavinin etkili olduğunu biliyorsak ve bunu ameliyattan önce uygularsak, yani ne adjuvan yaklaşımı benimsediğimizde, tümörün tedaviye yanıt verip vermediğini doğrudan görebiliyoruz. Şöyle bir endişe var. Eğer bir tümör kemoterapiye yanıt vermez, Ameliyatla çıkarılması da zorlaşır. Bu teknik olarak doğru olabilir. Ama dürüst olmak gerekirse, bu tür tümörler zaten etkilenmesi çok zor olan hastalıklardır. Ve önce ameliyat yapıp sonrasında ne olacağını beklesek bile, büyük olasılıkla beklenen başarı sağlanmaz. Yani, soğukkanlı ve onkolojik açıdan bakarsak, lokal olarak ilerlemiş bir tümörde, benim bakış açıma göre ve çoğu onkolog içinde, etkili olduğu bilinen bir neoadjuvan tedaviden daha iyi bir seçenek yoktur. Bunun ardından da, ben buna, lokal tedbir Anoluk diyorum. Bu bir ameliyat hı. olabilir hı hı. ya da hı hı. bazen hı hı. radyoterapi bu da tümörün yerleşimine ve cerrahi olarak çıkarılmasının mümkün olup olmamasına bağlıdır. Neoadjuvan yani ameliyattan önceki kemoterapi uygulanıp ardından etkili olup olmadığına bakılmak istendiğinde bunun işe yarayıp yaramadığını anlamak ne kadar sürer? Akciğer kanseri için mi yoksa genel olarak mı? Burada küçük hücreli olmayan akciğer kanseri için soruyorum. Küçük hücreli olmayan akciğer kanserinde ameliyat sonrası adjuvan tedavi genellikle 3 haftada bir uygulanan 4 kürden oluşur. Neoadjuvan tedavide ise çoğu çalışmada 3 ila 4 gün uygulanır, yani toplamda yaklaşık 9 ila 12 haftalık bir süreçtir. Tedaviye yanıt veren hastalarda ortalama olarak yaklaşık 6 hafta sonra tümörde bir küçülme gözlenir. Bu nedenle bu süreyi beklemek gerekir çok sık görüntüleme yapılırsa, bu sadece gereksiz yere endişeye yol açar. Ölçülebilir bir tedavi etkisi görmek ortalama olarak 6 hafta sürer. Peki 6 hafta sonra baktığımda tümörün büyümüş olduğunu görürsem ne olur? Bu yapılan işleme bağlıdır. Çünkü yalancı progresyon dediğimiz bir durum var. Yani tümör görüntüleme sonuçlarında daha büyük görünebilir. Ama biz bunu neoadjuvan tedavi çalışmalarından biliyoruz. Cerrah tümörü çıkarır, patolog mikroskop altında inceler ve şu sonucu verir: tamamen nekrozdan oluşuyor. Yani sadece ölü tümör hücreleri var. Yani sadece tümör boyutuna bakmak yanıltıcı olabilir. Bazen tamamen tahrip olmuş tümörler bile şişebilir. Özellikle de bu, immünoterapinin neoadjuvan tedaviye entegre edilmesiyle daha sık gördüğümüz yeni bir durum. Bu nedenle neoadjuvan tedavi, günümüzde geçmişe göre çok daha önemli hale geldi. Özellikle küçük hücreli olmayan akciğer kanserinde bu çok belirgin. Bugün vurgulamak istediğim önemli nokta şu, eğer evre 3 küçük hücreli bile olmayan akciğer kanseri <laughs> hastasıysanız ve size multimodal tedavi <gülüyor> öneriliyorsa, <gülüyor> mutlaka neden <laughs> neoadjuvan <laughs> değil diye sorun. <laughs> yani kemoterapi ile birlikte verilen neoadjuvan immünoterapi, seçilen tedavi kombinasyonuna bağlı olarak 9-12 haftalık bir süreçten sonra ameliyat yapılmasına imkan tanır. Böyle kombine bir yaklaşımla, hastaların yaklaşık dörtte birinde, yani %25 inde, patolojik tam remisyon dediğimiz durum gerçekleşir. Bu çıkarılan tümörde artık hiçbir canlı tümör hücresinin kalmadığı anlamına gelir. Yani bu tümör hala mevcut ama içinde artık canlı hücre bulunmadığı anlamına mı geliyor? Bu tür bir durum öyle hemen ortadan kaybolmaz. Ama burada söz konusu olan, aslında yalnızca bir temizlik süreci, ölü tümör hücrelerinin vücuttan uzaklaştırılmasıdır. Mevcut bilgilerimize göre bu hala oldukça yeni bir tedavi yaklaşımıdır ve henüz elimizde 5 ya da 10 yıllık uzun dönem takip verileri yok. Bununla birlikte eldeki veriler, bu yöntemle hastaların iyileşme şansının belirgin şekilde arttığını gösteriyor. Ve şu anki anlayışımıza göre, bu avantajı ters sırayla yapılan tedavide, yani önce ameliyat, ardından kemoterapi ve immünoterapi uygulandığında elde etmek mümkün olmuyor. Tabi bu ters sırada uygulanabilir bir yöntemdir ancak etkisi aynı olmayabilir. Önceki molekülü, videomuzda immünoterapi hakkında zizim konuşmuştuk. Şimdi ise şöyle anlıyorum. Ya, okay. Eğer küçük zizim. hücreli olmayan zizim. akciğer kanseri zizim. hastası Hı. olsaydım, Hı. özel bazı moleküllerin Hı. tespit edilip Hı. edilmemesinden Hı. bağımsız Hı. olarak, kemoterapi ile immünoterapinin kombinasyonu Hı. her durumda Hı. uygulanabilir Hı. olurdu, Hı. değil mi? Evet, bu mümkün. Hı. Daha önce esas olarak metastatik hastalıktan söz etmiştik, şimdi ise evre 3'ten bahsediyoruz. Yani lokal olarak tedavi edilebilen ya da cerrahiyle çıkarılabilen tümörlerden. Eğer bu ameliyattan önce kemoterapi ve immunoterapi uygularsanız, şimdi söyleyeceklerimin bir kısmı varsayıma dayanıyor, şunu düşünüyoruz, tümörün içinde ve çevresinde çok sayıda T hücresi vardır. Ah, bu hücreler tümörü tanır de, ama işlev göremez de, çünkü tümör adeta kapatma düğmesine basarak onları etkisiz hale getirmiştir. Tümör, güvenlik payıyla birlikte çıkarıldığında, bu T hücrelerinin bir kısmı da hastanın vücudundan alınmış olur. Dolayısıyla ameliyat sonrası immün kontrol noktası antikoru verirseniz, önceden vermiş olsaydığınızda aktive edebileceğiniz anti T hücre repertuarına artık sahip olmayabilirsiniz. Muhtemelen bu yüzden neoadjuvan immünoterapi veya kemoterapi ile kombine neoadjuvan immunoterapi, adjuvan immunoterapiden çok daha etkili oluyor. Bu durum melanom çalışmalarında net biçimde gösterildi. Bronşiyal karsinom ya da akciğer kanserinde elimizde sadece dolaylı karşılaştırmalar var. Ama eğer bu hastalık bana teşhis edilseydi, ya da elimizde evre 3 bir hasta varsa, mümkünse mutlaka neoadjuvan immunojemoterapi uygulamaya çalışırdım. Çünkü biliyoruz ki bu yöntemle, hastaların yaklaşık dörtte birinde, yüzde 25 civarında, İyileşme şansını <laughs> öyle bir seviyeye çıkarıyoruz ki, ameliyatı önce yapıp ardından tedavi uygulasak bu başarıyı yakalayamıyoruz. Bunu artık toraks cerrahları da biliyor. Ama bu yaklaşımı mutlaka tümör konseyinde birlikte tartışmak gerekir. Benim deneyimime göre, ki çok fazla ikinci görüş hastası da görüyorum, akciğer konusunda deneyimli, sabırlı cerrahlar, radyoterapistler ve tümör biyolojisine ilgi duyan dahiliyecilerden oluşan iyi bir tümör kurulunda, bu planı pratiğe dökmek adeta işin, ustalık dalıdır. Hastaya da iyi anlatmak gerekir. Çünkü hastalar doğal olarak şunu söyler, evet ama, o şey şey hala içeride. Onu hemen oradan almak istiyorum. Oysa sabır gösterip bu süreci iyi planlayarak yürütmek ve ardından ameliyata geçmek gerçekten çok değerli sonuçlar verir. Yani şu anda en uygun yaklaşım. Önce neoacıvan kemojin minoterapi uygulamak, ardından ameliyat yapmak, ki biz ameliyat kısmını zaten ayrı bir videoda detaylıca konuşmuştuk. Peki ondan sonra ne oluyor? Bundan sonra genellikle bir yıl boyunca immünoterapiye devam edilir. Sadece immünoterapi mi? Kemoterapi artık yapılmıyor <laughs> mu? Kemoterapi zaten önceden verilmiş oluyor. Bu yaklaşımla aslında bir tür sandviç tedavi uygulanmış oluyor. Yani kemoterapiden önce ve sonra immünoterapi veriliyor. Bu yöntemle, bireysel vakalarda iyileşme şansını en üst düzeye çıkarmak mümkün olabiliyor. Peki, bu durumda radyoterapi de gerekiyor mu? Ya da ne zaman gerekebilir? Bu tedavi planı Tamam, bizim, evre 3 üzerinde konuşacak tamam. olursak. Evet, biz şu, şu anda sadece Evre 3 konuşuyoruz. Benim görüşüme göre radyoterapi, özellikle şu durumlarda devreye girer. Eğer cerrah ameliyatı ya hiç yapamıyorsa ya da akciğerin en azından bir kısmını koruyacak şekilde yapamıyorsa. Nadir vakalarda, pneumonektomi dediğimiz, yani bir akciğerin tamamının alınması gerekebilir. Bu oldukça büyük bir cerrahi girişimdir. Eğer tamam. lenf düğümlerinin tamam. konumu nedeniyle evet. pneumonektomi evet. evet. kaçınılmazsa, veya ameliyatları sıfır durumu sağlanamayacaksa, yani mikroskop altında bile tümör hücresi kalmamış olacak şekilde temiz bir cerrahi yapılamıyorsa, o zaman durum genellikle evre 3B veya 3C'tir. Bu da lenf düğümlerinin karşı tarafa kadar yayıldığı anlamına gelir. Böyle bir durumda tedavi planına radyoterapi eklenir. Bu da definitif radyoterapi olarak adlandırılır. Definitif demek, o bölgeye yapılacak tek tedavi yönteminin bu olduğu, ek bir bir ameliyat yapılmayacağı anlamına gelir. Günümüzde bu tür olgularda radyoterapi ile kemoterapiyi birlikte uyguluyoruz, yani kemoradyoterapi şeklinde. Ve bu tedavi tamamlandıktan sonra birkaç hafta içinde yalnızca tümör hücrelerinin en az yüzde bir PD-L1 pozitifliği olan hastalarda immünoterapi başlıyoruz. Yani hastada en azından bir miktar PD-L1 ifadesi bulunması gerekiyor. Yani bu bizim daha önce çektiğimiz immünoterapi videosunda an. Sonrasında konuydu. genellikle bir yıl boyunca immünoterapiye devam edilir. Hmm. Bu sayede 5 yıla kadar uzanan takiplerde hastalıksız yaşam süresi ya da nüksüz sakalım oranları hmm. hastaların yaklaşık %50'sinde korunabilir. Hmm. Bu oran, geçmişte yalnızca radyoterapi veya kemoterapi ile elde edilen sonuçlardan belirgin şekilde daha iyidir die, die postoperative üç akciğer kanserinde, literatüre veya internette bakarsanız, sıkça ameliyat sonrası radyoterapi konusu karşınıza çıkar. Bunun nedeni, ameliyatının beklenildiği kadar etkili olmadı, yani cerrahi sınırlarında hala tümör hücreleri bulunduğu durumlardır. Eskiden böyle bir durumda adeta refleks olarak ek radyoterapi yapılırdı. Ancak geniş kapsamlı bir Avrupa çalışması bu yaklaşımın istenilen başarıyı sağlamadığını gösterdi. Bu nedenle artık sadece istisnai durumlarda uygulanıyor. Radyoterapi ve immünoterapinin birlikte uygulanmasına gelince, cerrahi ve radyoterapi ekibinden oldukça fazla şey bekliyoruz. Göğüs cerrahları, immünoterapinin ameliyat öncesinde uygulanması gerektiğini öğrendi. Cerrah olmayan biri olarak bu konuda teknik değerlendirme yapmam zor ama cerrahlar bana şunu söylüyor. Tedavi sonrası doku gerçekten farklı bir his veriyor, içinde iltihap var ve biz aslında bu iltihabı istiyoruz. Deniz Neyimli cerrahlar bu durumu yönetmeyi öğrendi. Radyoterapistler ise immünoterapi devam ederken ışın alanlarını daha hassas planlamayı öğrendiler. Özellikle lenf düğümlerini gereksiz yere ışın alanına dahil etmemeye çalışıyorlar. Çünkü radyasyon çok lenfotoksiktir, yani T hücrelerini son derece verimli bir şekilde yok edebilir. Bu nedenle ışınlar, her hmm. dakika yüz binlerce lenfositin hmm. geçtiği büyük damarları hmm. olabildiğince koruyacak şekilde yönlendirilir. Evet. Eğer bu damarlar ışın alanında kalırsa, oradaki tüm lenfositler yok olur. İşte bu yüzden günümüzde buna lenf nodu koruyucu radyoterapi diyoruz. Bunlar, lokal olarak ilerlemiş tümörlerde artık uygulamaya koyduğumuz yeni yaklaşımlar. Bu nedenle daima şunu tavsiye ederim, sertifikalı bir akciğer kanseri merkezine gidin. Hmm. Böylece sizinle ilgilenen ekiplerin bu modern yaklaşımları bildiğinden ve uyguladığından emin olabilirsiniz. Ve şimdi kısaca değinecek olursak, evre 3 olmasına rağmen tümörün ameliyat edilemeyeceği bir durumda söz konusu olabilir. Evet, Peki böyle bir durumda ne yapılabilir? O zaman bu, örneğin kesin amaçlı kemoradyoterapi uygulaması için bir seçenek olabilir. Yani kemoterapi ve radyoterapinin eş zamanlı uygulanması da iyileşme şansı sunar. Dediğim gibi, uzun vadeli iyileşme oranı %50'ye kadar çıkabiliyor. Geçmişe kıyasla gerçekten çok iyi bir sonuç. Şimdi uygulanabilecek çok sayıda farklı tedavi seçeneğinden bahsettik. Bu gerçekten harika çünkü her bir tedavi türünü kişinin iyileşmesine büyük katkı sağladığını açıkça gösteriyor. Ama tabii her tedavinin kendine özgü yan etkileri de var. Bu nedenle yan etkilerle başa çıkma, yani yan etki yönetimi muhtemelen oldukça karmaşık bir süreçtir. Bunu nasıl düşünmeliyiz? Evet, bu biraz deneyime bağlı. Akciğer kanseri hastalarında görülen en yaygın yan etkiler, hastalığın daha önce kendini nasıl gösterdiğine de bağlı olarak şekillenir. Muhtemelen evre 3 bu kadar sık görülmez değil mi? Genellikle bu, rutin olarak yapılan bir BT taramasında tesadüfen ortaya çıkan bir bulgu değildir. Aksine hastayı doktora götüren bir şikayet vardır. Evre 3 ise, örneğin hava yolu taşıyan bir bronşun tümör tarafından sıkıştırılması sonucu zatürre gelişmesi sık karşılaşılan bir durumdur ya da lenf düğümleri, ses tellerini açmamızı sağlayan sinire baskı yapar ve bu da aniden ses kısıklığına yol açar. Bazen de üst ana toplarda damar çok sıkıştığı için, vücudun üst yarısından kalbe kan akışı bozulur. Bu tür durumları sıkça görüyoruz. Hastalar nefes darlığı veya ateşli bir enfeksiyon şikayetiyle geldiğinde ve biz de bu durumda tedaviye başladığımızda, başlangıçta etkiler üst üste gelir. <laughs> Bir yandan tümör hastayı hasta etmeye devam eder, diğer yandan tedavinin akut ve bazen istenmeyen yan etkileri eklenir. İstenilen etki, yani tümöre bağlı semptomların kaybolması ise biraz zaman alır. Tüm bunlar belirli bir zaman diliminde üst üste gelir. <laughs> Bu tedavinin başlangıç döneminin bazen geri kalan sürece kıyasla daha yorucu olabileceği anlamına gelir. Bu yüzden bunu mutlaka hesaba katmak gerekir. Bunun dışında daha önce konuştuğumuz immunoterapi ve kemoterapiye özgü tipik yan etkiler de ortaya çıkabilir. Deneyimli bir ekip bunları hem fizik muayene sırasında hem de düzenli olarak alınan hasta öyküsüyle özellikle de son 3 haftada tedavinin nasıl geçtiğini sorgulayarak ve laboratuvar sonuçlarını izleyerek yakından takip eder. Artık uzmanlaşmış torasik onkoloji merkezlerinde bu yan etkilerle çok iyi şekilde başa çıkabiliyoruz. Radyoterapiye özgü önemli bir yan etkiden de bahsetmek gerekir. Akciğerler arasındaki Aa, boşluk olan midastenden mm. yemek borusu geçtiği için radyoterapi bu hassas mukoza tabakasını sıkça tahriş eder. Bu da genellikle şiddetli ancak geçici yutma ağrılarına yol açabilir. Radyoterapist planlama sırasında hastayı genellikle önceden uyarır, yemek borusu önemli ölçüde etkilenecek, bu ağrılar yaklaşık 3. haftada başlayabilir. <laughs> Bazen bu şikayetler <laughs> o kadar şiddetli olur ki <gülüyor> hastayı <gülüyor> ağrı tedavisi amacıyla geçici olarak hastaneye yatırmamız gerekebilir. Bunlar maksimum tedavi başarısı hedeflenirken bu yan etkilerin bilinçli olarak göze alındığı durumlardır. Ama <laughs> eğer bir tümörü tamamen iyileştirme şansınız varsa bu zorluklara katlanmaktır. <laughs> <laughs> hmm. Tedavi tamamlandıktan sonra süreç nasıl ilerliyor? Sonrasında neler yapılıyor? Also, Lokal olarak ilerlemiş bir hmm. hastalık tedavi edildiğinde, biz onu iyileştirme amacıyla tedavi ettiğimizi varsayarız. Hmm. Hmm. Ardından takip süreci başlar. Der rechnung, bu yapılandırılmış takip, tedaviden geçen süre uzadıkça nüks olasılığının hmm. giderek hı -hı. azalması hı -hı. gerçeğine dayanır. Hı -hı. Bu nedenle hı -hı ilk iki yıl hı -hı genellikle hı -hı üç hı -hı. ayda hı -hı. bir kontrol hı -hı. yapılır. Üçüncü ile beşinci yıllar arasında bu aralık altı aya çıkar, beşinci yıldan onuncu yıla kadar ise çoğu tümör türünde olduğu gibi yılda bir kez kontrol yapılır.

Akciğer kanseri hastalarında ayrıca ikinci bir tümör gelişme riski azımsanmayacak kadar yüksektir. <laughs> Bunun en sık nedeni, vakaların %90'ında rol oynayan hmm. sigara kullanım geçmişidir. Çoğu hasta tanı aldığında sigarayı bıraksa da, uzun yıllar öncesine dayanan sigara öyküsü bu riski devam ettirir. Takiplerde bazen iki ayrı tümör saptayabiliyoruz. genauer untersuchen, ja. sehen wir das viel genauer. Man ah, kann also okay. ganz häufig sagen, es sind zwei Tumoren. Wir haben viele Patienten hier mit drei unterschiedlichen Lungenkarzinomen. Oh, wow. Und ähm, mhm. das, ist, das wollte ich vielleicht an der, an der Stelle noch wichtig einzufügen. <laughs> Örneğin bir akciğerde 4 similik ileri görünümlü bir tümör, diğer akciğerde küçük <laughs> bir odak varsa, geçmişte bu küçük odak genellikle büyük tümörün metastazı olarak kabul edilirdi. Ancak burada çok önemli bir nokta var. Belki de bunlar iki bağımsız <laughs> akciğer tümörüdür. İlk durum genellikle tedavi edilemezken, ikinci senaryoda her iki tümör de ayrı, ayrı ayrı tedavi edilebilir. Bu ayrımı yapmak son derece kritik. Bazen en iyi sonucu almak, sadece ne kadar detaylı bir tanısal değerlendirme yapmayı seçtiğinize bağlıdır. Bir kez daha akciğer kanseri konusunda uzmanlaşmış merkezlere başvurmanın önemini vurgulamak istiyorum. Çok Teşekkür ederim <laughs> Profesör Kof Bence bu gerçekten çok iyi bir genel bakış oldu ve her şeyden önce son derece anlaşılır bir şekilde aktarıldı. Umarım bu sayede hastalarımız görüşmelere etkili bir şekilde katılmaya, doktorlarıyla konuları doğru ve verimli bir şekilde tartışmaya iyi hazırlanmış olurlar.